Başladım.
Başladım.
Bugün günlerden 17 Ocak mı? 17 Ocak Salı 2012 değil mi?
O, evet.
Biz hangi TUS'a gireceğiz?
He?
2013 Eylül TUS'una gireceğiz değil mi?
Evet.
Şimdi bu küçük stajlar normalde fizyolojiyle başlayacaktım ama unuttum evde.
<laughs>
Arabada da bu olduğu için küçük stajlarla şu anda ben TUS çalışmaya başladım.
Aykut araba mı var?
Araba yok. Arkadaşlar arabada.
Hadi canım. Vardır sen de, sen az kirli çıkı değilsin
Yok bu oğlum ne arabası?
Abi.
Konu o değil zaten.
Adam arkadaşların arabasında TUS kitaplarıyla seyahat ediyor.
Aynen. Benim kitaplar her yere gitti.
Adam marjinal adam ya.
Benim kitaplar her yere gitti. Bolu, Tekirdağ, İstanbul her yere geziyor. Prospektüs hala geziyor. Şu an Kocaeli'de prospektüs. Arkadaşın arabasında bagajda poşetin içinde. Ama işte ben bulduğum kitaptan başladım.
Evet Aykut.
Hedefim ilk 500.
Peki sınıf açalım.
İlk 500.
İlk 5 zaten 500 kişi giriyor.
Kaç?
İlk 500 kişi giriyor oğlum. 200 falan da bari karizman çizilmesin.
Ortopedi yetmiyor mu ilk 500?
Yetiyor canım yetiyor. Ayıpsın.
Tamam.
Şaka yapıyorum.
Hedefim ilk 500 ortopedi. Ondan sonra spor hekimliği yapıp ortopedi artı spor hekimliği ihtisaslarımla, yok hayır.
Poliklinik mi yapacaksın ondan sonra?
Peki
Kulüplerde çalışacağım. Çünkü kulüplerde hem sporcuların takibini hem de ameliyatlarını yapabiliyor olacağım.
He.
peki
O güzelmiş.
Ortopedist olacağım.
peki Aykut Bey, bu 2 sene boyunca nasıl ders çalışmaya motive etmeyi düşünüyorsunuz?
2 senede kalmadı ki o.
Nasıl dersin?
1,5 sene.
1,5 sene. Şimdi ben şu an bu sene bu zamana kadar açıkçası pek ders çalışmakla ilgili yani iyi deneyimlerim yoktu.
Girişimlerde bulunalım.
Hep geçtim. Bir şekilde geçtim. Ama TUS'un böyle bir şekilde kazanılmayacağını fark ettim bugün.
Evet.
Ve çalışmaya başladım. Zaten ben çalıştığım zaman yaparım.
Evet.
Bu ÖSS'de böyle oldu. Daha önceki sınavlarda da böyle oldu. Yani stajlarda da, dahiliyede de böyle oldu. Bu sadece daha uzun süreli bir çalışma gerektiriyor.
Yok Onur olmuş oraya.
Yani ben kendime güveniyorum.
Yani
Evet gözüküyor.
Yani zaten şu an hangi rakiplerim?
rakiplerinizi nasıl görüyorsunuz peki yarış?
<laughs> Ne rakibi?
<laughs> Güzeldi, güzeldi.
<laughs> Hey.
Ortopedi isteyen rakiplerin.
Ne isteyen?
Ortopedi isteyen rakiplerin.
Ya ortopedi isteyenler kontenjan kaçsa -1 düşünsünler.
Aga.
<laughs>
15'te Türkiye'nin 14. İstedikleri hastane varsa 13.
Hocam.
Evet, İsmet Akkan'ın bir sorusu var.
Hocam. Size bir sorum olacaktı.
Ya hoca değilim ama şu an.
Öyle mi?
Kusiyer.
Hocam.
Kusiyer, kusiyer.
Kusiyer, evet.
Tamam.